Çanakkale'de müsilaj tehlikesi yeniden baş gösterdi. Deniz yüzeyini kaplayan metrelerce derine inen tabaka ekosistemi tehdit ederken en büyük darbeyi ise balıkçılar aldı. Balıkçılar ağlarını denize atamaz hale geldi. İşte bölgeden görüntüler.
İnanın Marmara Denizi ölüyor.
Müsilaj ağları da hayalleri de sardı. Balıkçılar müsilaj karşısında ne yapacağını şaşırdı.
Marmara Denizi tamamen kapandı.
Marmara Denizi'nde 2020 yılında büyük bir çevre felaketine yol açmıştı müsilaj. Çanakkale açıklarında yeniden kendini gösterdi.
Marmara Denizi tamamen kapandı. Çanakkale Boğazı'nda da şu an yoğun bir şekilde müsilaj görünüyor. İnanın Marmara Denizi ölüyor.
Yapışkan ve yoğun kıvamlı bu tabaka su altındaki oksijeni düşürüyor. Deniz ekosistemini tehdit ediyor.
Yalnızca Bozcaada Küçükkuyu Havzası'nda müsilaj yok şu an Boğaz'ın güneyinde. Bu da bütün balıkçılık teknelerinin hepsinin aynı noktaya yığılmasına neden oldu. Oradaki balık avcılığı, balık avının üstünde çok büyük bir av baskısı oluştu balıkta.
Bu durumda en çok balıkçıları vurdu. Ağlarını atamayan, teknelerini çalıştıramayan balıkçılar adeta çaresiz.
Çanakkale Boğazı'ndaydım. Bizim cihazlarımız müsilajın yoğun olduğu yerlere yazıyor. Sonarlarımız, cihazlarımız yazıyor. Ağ atamadık mesela. Balık bulduk birkaç yerde. Ağ atamıyorsun. Atsan ağını alamayacaksın zaten. Marmara Denizi'nde şu an denizde çalışan balıkçı gemisi hiç yok. Hepsi ya Karadeniz'e ya Ege'ye geldiler. Şu an avcılığımız tamamen kapandı.
Gözler şimdi yetkililerin alacağı önlemlerde.
O acil eylem planına uyulmazsa, kirlilik önlenemezse inanın gerçekten Marmara Denizi ölüyor diyordu akademisyenlerimiz. Biz pek uzak bakıyorduk buna ama haklılarmış. İnanın Marmara Denizi ölüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.